Ayşe nerede kaldı?
Bilmiyorum ki nerede kaldı.
Ay, acaba kaç alacağız? Çok heyecanlıyım.
O kadar uğraştık ya. İnşallah, İnşallah geçeriz. Tam zamanında.
Selam.
Selam, hoş geldin.
Merhaba.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Nasılsınız? İyi, sen nasılsın? Hazır mısın?
Heyecanlı.
Hazırım ama çok heyecanlıyım ben. Heyecan yok.
Ben de inşallah geçeriz.
Her şey kontrol altında. Tamam. Evet. Her şey hazır değil mi? Hiçbir eksiğimiz yok.
Hayır yok, sizin?
Biz tamamlandık.
Süper.
İnşallah geçeriz.
Ay geçelim İnşallah.
O kadar çalıştık ya.
Üf, evet.
Ee, Ayşe, mankenin nerede?
Burada.
Uno, dos, tres, cuatro.
İşin gücün şov. Ya ne yapıyorsun arabanın içinde ağır ağır? İki saattir senin inmeni bekliyorum Ateş.
Demek iki saat borcum var sana. Bak ben borçlu kalmayı hiç sevmem. En kısa zamanda ödeşelim, olur mu?
Ayşen, kim bu? Tanıştırmayacak mısın bize?
Ee, kendisi bugünlük konu mankenim olur.
Konuyu bilmiyorum ama harbiden manken gibi duruyor. <laughs> Yani.
Teşekkür ederim. Ateş ben.
Nüans bende.
Nüans. Çok orijinal bir isimmiş.
Teşekkür ederim.
Memnun oldum.
Gamze bende.
Memnun oldum. Ateş bende.
Merhaba, ben Su.
Ee, <laughs> çok naziksiniz ve çok tatlısınız hanımlar ama malum görev bekler. Ee, şimdi zahmet olmazsa biri bana yürüyeceğim podyumu gösterebilir mi?
Ben hemen yardımcı olabilirim.
Ben yardımcı olacağım.
Hemen.
Teşekkürler.
Ben içeride hazır zaten. O şekilde.
Tamam. Sen bana bırak burayı. Kostümleri ben hallederim. Bunlar çok feci. Gözler felfecir oynuyor. Koş evli barklı adam. Koş Ayşen koş. Yakala onları. Aferin baldız. Neler halledeyim.
Arabayı çalarlar burada, emanet.
Hadi enişte, hadi neredesin ya, hadi.
Heyecanlı mısın?
Sana ne?
Anladım. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben de çok heyecanlıyım.
Bana ne?
Ayşen. Bak, heyecanlanmak o kadar da basit bir şey değildir. Çoğu insanın hayatı monoton geçer. Heyecanlanmak insan için adeta bir deneyimdir.
Güzel.
Mesela heyecanlanınca kan basıncın artar. Mantıklı düşünemezsin. Hmm, parmak uçların karıncalanır. Avuç içi terler. Hatta yeri gelirse bütün vücudun. Yani tabii spor yapıyorsan.
Çok yakıştı.
Teşekkürler. Ben şunu size şöyle vereyim. Merak etme. Her şey yolunda gidecek. En yüksek puanla bitireceksin okulunu.
Senin gibi bir kazma yerine bir mankenim olsaydı evet olabilirdi.
Bir şey söyleyeyim mi? Sinirlenince yanakların kiraz küpelerin gibi oluyor. Ayrıntılara takılmayı severim de.
Keşke manken olarak eniştemi seçseydim. En azından o birazcık sempatik. Senin kadar sevimsiz değil.
Demek tekstilcisiniz ha?
Evet evet. Bizim patron genç yetenekleri bulmak için her sene bu üniversitenin defilelerine yollar bizi.
Yeğeniniz Ayşen oldukça başarılı. Hem de bize denk geldiği için çok şanslı.
Neredesin enişte?
Bütün öğrenciler elbiseleri ve mankenleriyle birlikte son hazırlıklarına başlasınlar. Başlıyoruz.
Hah, araba orada.
Evet.
Şuayb abi.
Enişte?
Şuayb abi.
Enişte? Enişte iyi misin? Enişte?
Şuayb abi iyi misin?
Ha.
Ne oldu enişte?
Ha. Ah. Kıyafetleri çaldılar Ayşen. Bayılttılar, kıyafetleri çaldılar.
Enişte sen ciddi misin? Bittim ben. Bittim. Kesin sınıfta kaldım ben. Bittim ya.
Ayşen merak etme. Ben hemen çözeceğim bu işi, merak etme, bekle. Heh, Hilmi Usta, sana çok acil bir işim düştü.
Sıra bana geldi işte. Ya bittim ben. Keşke hocalara gidip her şeyi söyleseydim. Ben rezil oldum.
Rezil falan olmayacaksın. Merak etme, halledeceğiz.
Ya nasıl ama nasıl Ateş?
Biraz daha vakit kazanabilseydik. Böyle daha iyi oldu sanki abi.
Ya bittim ben. Var ya bittim ben. Ya ne yapacaksan yap. Tabii işler sarpa sardı ya, kaç hemen. Sen busun işte, busun sen.
Şuayb abi. Gel gel.
Uno, dos, tres, cuatro.
Aa, benim diktiğim takım.
Ayşen Yılmaz. Tek bir elbise ama çizgileri ve sunum harika. Sınıfı geçtiniz. Tebrikler. Sınıfı geçtim.
Allah!
Geçtik be geçtik.
Çok şükür.
Geçtik be geçtik.
Devrem. İşin düşmeyince hiç aramıyorsun.
Vay devrem. Aslan devrem bulmuşsun kıyafetleri. Bak devrem bu benim Hasan. Yandım deyince yardıma koşar. Yandım Hasan. Yandım. Bak burada.
Sen plakayı verince anında enseledik. Ee, kayınpederinin bir mantısını yeriz artık.
Ne demek? Ya şu kıyafetleri bir sahiplerine ulaştıralım. Siz mantılardan mantı beğenin.
Ya gerçek aşksan?